Zaman yavaş akıyor. Ama bu sakinliğin içinde bir kader saklı. Déagol'un oltasına büyük bir balık takılıyor. Direnen balık onu sürüklüyor, dengesini kaybediyor ve suyun soğuk kollarına düşüyor. Balığın peşinden sürüklenirken dibe doğru çekildiğini hissediyoruz. Su berrak ama aynı zamanda gizemli. Nehrin dibinde bir sır yatıyor. Tam o anda gözleri bir şey görüyor. Bir taşın arasına sıkışmış, unutulmuş gibi duran bir halka. Küçücük, sade ama içinden yayılan o görünmez çekim onu diğer tüm nesnelerden ayırıyor. Güç yüzüğü uzun yıllardır burada bekliyor, belki de yeni bir taşıyıcıyı çağırıyor. Déagol elini uzatıyor, parmakları yüzüğe dokunuyor. Ve işte o an tarih değişiyor. Su yüzeyine çıktığında elindeki yüzüğe şaşkınlıkla bakıyor. O sadece bir avcıydı, sadece bir balık tutmak istemişti. Ama kaderi artık farklı bir yola sapmış durumda. Çünkü bu yüzük sıradan bir obje değil. Ona sahip olmak, bir eşyaya sahip olmak değil, güce dokunmak demek. Ardından Sméagol beliriyor. İlk başta sadece bir merak gibi görünen bakışı kısa sürede hırsa dönüşüyor. "Onu bana ver." İlk bakışta bir ricaya benziyor. Ama yüzündeki ifade, sesindeki titreme çok daha fazlasını anlatıyor. Bu bir istek değil, bir ihtiyaç. Sméagol onu istiyor. Hayır, ona sahip olmak zorunda. Déagol ise yüzüğe sıkı sıkıya sarılmış durumda. Belki bir şey hissetti, belki de sadece ondan ayrılmak istemiyor. Ama fark etmez. Çünkü Sméagol için artık hiçbir şey önemli değil. Arkadaşlık, geçmiş, anılar, hepsi siliniyor. Yüzüğe ulaşmak için her şeyini verebilir. Ve işte burada insan ruhunun en karanlık yönünü görüyoruz. Boğuşma başlıyor. Sméagol'un elleri Déagol'un boynuna kapanıyor. Bir zamanlar dost olan iki kişi şimdi ölümüne bir savaşa girişmiş durumda. Déagol çırpınıyor, kurtulmaya çalışıyor ama Sméagol'un gözlerindeki kararlılık sarsılmaz. Yüzük orada, onu bekliyor. Güç ulaşılabilir bir mesafede ve Sméagol güce uzanmak için en büyük sınırı aşıyor. Cinayet. Son bir nefes, son bir çırpınış ve sonra sessizlik. Déagol artık hareket etmiyor. Yüzük artık Sméagol'un. Ama bu zafer mi, yoksa bir lanetin başlangıcı mı? Elleri titreyerek yüzüğü kavruyor. Gözlerindeki ifade tam olarak anlamlandırılamayan bir dönüşümün yansıması. Artık o eski Sméagol değil. Gollum'un doğuşu işte burada başlıyor. Masumiyetin, arkadaşlığın ve insanlığın bittiği nokta. Bu sahne, Yüzüklerin Efendisi'nin en çarpıcı anlarından biri. Yüzük sadece bir güç simgesi değil. Aynı zamanda en zayıf noktalarımızı ortaya çıkaran, bizi içten içe tüketen bir gölge. Sméagol'un kaderi belki de kaçınılmazdı. Ama asıl soru şu: eğer bu yüzüğü biz bulsaydık, biz de aynı yoldan geçer miydik?